Merhabalar sevgili arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Hepinize şimdiden mutlu hafta sonları, sağlıklı günler diliyorum. Bakalım şu andaki e, falımızda sevgili dostlarım, beni sevgili izleyen sevgili takipçilerimi, sevgili abonelerimi neler bekliyor olacak? İnşallah güzel bir fal olacak. Sizler adına niyet ettim, kapattım. E, İnşallah istekleriniz doğrultusunda çok güzel bir fal olacak. E, hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. Beğenen, yorum atan, abone olan herkese çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Burç yorumlarınız Fatma ile Fal Zamanı kanalımda devam ediyor sevgili arkadaşlarım. Mayıs ayı genel burç yorumları başladı. Herkes burçlarını oradan gelip takip edebilir sevgili arkadaşlarım. Hadi bakalım, dilekleriniz ne, istekleriniz ne? Bu fal kime gidecek? Bu fal kimin olacak sevgili arkadaşlarım? Neler çıkacak? Hepsine ayrıntılı bir şekilde bakacağız. Hemen başlıyoruz. Şöyle göstereyim şu fincanınızın içi. Şöyle sizler de görün. Şimdi şurada görüyorsunuz bir, iki, üç tane arkadaşlar. Ee, parça parça sizin birebir kendinize ait alacağınız özel eşyalarınız. Ee, iki tanesi kendinize ait, bir tanesi evinize sevgili arkadaşlarım. Bunların hepsi tam fincanın ağız tarafında çıktığı için e, olması daha yakın. Hemen onu söyleyeyim. Yalnız e, birisi alışveriş yaparken siz bir kadın çok fazla karışıyor, çok fazla müdahale ediyor. İşte ayağını yorganına göre uzat diyor ya da çok fazla harcama yapma diyor. E, sizi birazcık e, harcamalarınız konusunda sıkıştıran bir kadın var. Yani aslında harcamalarınız konusunda özgür değilsiniz. Belki e, hani çalışmıyor olsanız bile eve sürekli gelip giden e, kargolar olduğunu düşünüyorum sevgili arkadaşlarım ve bunun üzerine de e, bu kadın e, sizi birazcık sıkıştırıyor ve uyarılarda bulunuyor. Kesinlikle maddi konularla alakalı sevgili arkadaşlarım. Şimdi şöyle baktığımızda iki erkek bir masa başında bir konuşma yapacak. Aralarında baya bir mesafe var. E, demek ki mesafeyi koruyarak oturan iki erkek sevgili arkadaşlarım. Bir erkeğin başı çok dumanlı. Çok sıkıntılı. E, bu karşısındaki erkeğe anlatıyor ama karşısındaki erkekten bir medet bekliyor arkadaşlar. Bir medet umuyor. E, yani acaba hani maddi ya da manevi, maneviyatı da geçelim artık. Maddi olarak bir yardım yapar mı? Benim derdime çare olur mu? Benim derdime çare e, bulabilir mi? Aslında bunun için ortaya atılacak olan bu konuşmadan sonra, laftan sonra karşınızda, karşısındaki erkek e, ondan daha kısa boylu bir erkek. E, ve şöyle söyleyeyim. Elimden geleni yaparım diyecek. E, kendisi de ufak bir katkıda bulunacak. E, belki sizin e, derdinizi tamamen kapatmayabilir ama elinden geleni de yapacak gibi görünüyor sevgili arkadaşlarım.
Burada bir Y harfi. Adında ben geçtiğini düşünüyorum. Adında ya da soyadında değil, soyadında. Sadece e, adında Y harfi geçen bir erkek sevgili arkadaşlarım. Yan gelmiş. Şimdi e, şöyle söyleyeyim. Artık bu erkeğin ben üstünde e, iyiden iyiye baya bir baskı olduğunu düşünüyorum. Bu baskılardan sonra bu erkeğin yan yattığını, e, artık e, her şeyi böyle saldığını, e, oluruna bıraktığını, artık hiçbir şey düşünmediğini, e, ne olursa olsun dediğini, e, ben bu zamana kadar getirdim, bu saate kadar, bu noktaya kadar getirdim, bundan sonra ne olursa olsun dediğini duyar gibiyim. Özellikle bir kadın ve bir çocukla alakalı. Bu artık bunun ayrıldığı eşimi e, ya da ortadaki çocuğumu bilemiyorum arkadaşlar. Özellikle e, bir kadın ve bir çocuğu çok fazla düşünmeye başlamış bu aralar. Yani eskiden de düşünüyormuş ama şu anda e, işleri güçleri ters gidince, rast gitmeyince e, bu kadın ve çocuğu daha çok düşünmeye başlamış. Belki de sığınacak artık bir liman arıyordur. E, ya da e, gerçekten aklı başına gelmiştir. E, ya da artık böyle oturduğu zaman, düşündüğü zaman e, bir insanın ailesinin olması, e, ona maddi ya da manevi, en önemlisi manevi bir eşin destek olması bence şu devirde her şeyden daha önemli sevgili arkadaşlarım. Ve bu Y harfli olan erkek de bunları şu anda eskisinden daha fazla düşünmeye başlamış. Yani burada ejderha gibi bir insan çıkmış ama görüntüsü korkunç, ürkütücü. Hani onu gördüğünüz zaman e, kaçmak istediğiniz bir erkek. Bir erkek resmen e, ejderha gibi çıkmış sevgili arkadaşlarım. Ve siz onun e, çenesini okşuyorsunuz. Yani bence tek size karşı bu kişi kanatlarını indirmiş. Yani tek sizi seviyor, e, tek size zarar vermeyi asla düşünmüyor, aklının ucundan bile geçmiyor. Ama etrafında ona zarar veren bugüne kadar kim varsa ya da sevdiği kişilere e, resmen ejderha gibi olmuş. Yani e, kızdığı zaman böyle ağzından gerçekten ateş püskürtebilecek kadar sinirlenebilen, e, o artık sinirini, öfkesini kontrol edemeyen bir erkek çıkmış. Yalnızca e, size karşı daha ılımlı çıkmış. Çünkü siz onun e, hiç korkmadan çenesini okşuyorsunuz e, ve gerçekten sizin karşınızda kedi gibi olmuş. Çok uysal olmuş sevgili arkadaşlarım. E, ve bu erkeğin arkası e, tamamen ferahlı. Maddi bir sıkıntısı şu an itibariyle görünmüyor. E, en azından bunu net bir şekilde söyleyebilirim sevgili arkadaşlarım.
Küçük bir yol, yani çok kısa bir yol. Belki on beş yirmi dakikalık. E, bu on beş yirmi dakikalık yola bu önümüzdeki pazartesi gününden itibaren o hafta içinde çıkacaksınız. Yani on beş yirmi dakikalık bir yola gidip geleceksiniz. Buraya gitmeniz gerekiyor. E, ya bir telefonla çok yakın bir arkadaşınız çağıracak e, ve buraya gittikten sonra e, aslında birazcık böyle kalbinize de su serpilmeyecek değil. Birazcık su serpilecek. Artık beklediğiniz bir işle alakalı, neyle alakalı yüzde yüz sonuç almasanız bile e, oraya gittiğiniz zamanki o konuşma sizin birazcık kalbinizi yumuşatacak. Biraz daha ılımlı olacaksınız arkadaşlar. Ve karşı tarafta aynı şekilde diyor, diye düşünüyorum. E, ve siz bu yola iki üç hafta sonra tekrar gideceksiniz. Yani bu önümüzdeki hafta gidiyorsunuz. Bir de iki üç hafta sonra büyük bir ihtimal ya bayramda ya da bayramdan sonraki ilk hafta tekrar e, ve bu yola çıkıyorsunuz ve aynı kişiyle konuşacaksınız yine. E, böyle bir durum söz konusu sevgili arkadaşlarım. Aklınızdaki kişinin e, artık ne yapmak istediğini kesinlikle anlamıyorsunuz ve kesinlikle e, kestiremiyorsunuz. Hani hamlesi nasıl olacak, adımı nasıl olacak, o nasıl olacak, bu nasıl olacak? Bunları kesinlikle düşünemiyorsunuz. E, çünkü sizin düşündüklerinizin her zaman tam aksini yapıyor. Tam tersini yapıyor. Ve o tam tersini yaptıkça aslına bakarsanız o size yaklaşıyor, siz ondan uzaklaşıyorsunuz. Aslında farkında değilsiniz sevgili arkadaşlarım. Çünkü bugüne kadar sizin sabrınızı denemiş. İyi niyetinizi denemiş. Onu denemiş, bunu denemiş. Resmen sizi deneme tahtası gibi görmüş e, ve birçok şeyi denemiş sevgili arkadaşlarım. E, ama artık e, bir uyanışa geçtiğinizi net bir şekilde görebiliyorum arkadaşlar. E, zaten bu şekilde de devam etmez. Ben kadınların e, erkeklere göre daha sadık, e, daha bağlı, ayrılsalar bile hala içlerinde o uzunca zaman o sevgiyi yaşattığını, barındırdığını e, ama erkeklerin e, tabii ki bir başkasını bulunca e, bir diğerini unutuyorlar normal olarak. Bir engel yiyorlar diğer eski sevgililerine karşı, engel atıyorlar. Onu yapıyorlar, bunu yapıyorlar, direktman uzaklaşsın diye. Ama e, kadınlar bu konuda daha sabırlı diye düşünüyorum. Yani en azından e, sevdiği kişilerin arkasında dimdik durabiliyor diye. Ha, sakın erkek takipçilerim yanlış anlamasın. Çok sağlam seven erkekler de var. Ve vallahi bravo diyorum onlara, tebrik de ediyorum. E, böyle aslanlar gibi duran erkekler de var. E, o kadın ne yaparsa yapsın, artık istemese bile, aylardan beri reddetse bile hala o işin üstüne düşen erkekler de var. E, onlar da tabii ki ayrı bir yerdeler sevgili arkadaşlarım. Burada iki tane F harfi çıkmış. Ee, sizin adınızda F harfi ya da N harfi, adınızda ya da soyadınızda geçen F ya da N harfi arkadaşlarım. Karşı tarafta sadece F harfi. Ee, siz bu kişiyle e, çok karmaşıklıklar yaşamışsınız.
İlişkiniz boyunca, ilişkiniz bitmiş, o karmaşıklıklar hep devam etmiş. O onu dedi, bu bunu dedi, şu şunu dedi, öyle olmadı, böyle oldu. Hep bu karmaşıklıkları yaşamışsınız ve ilişkiniz yıpranmış. Gerçekten yıpranmış. Siz aslında birbirinizle normalde çok iyi anlaşan bir çift. E, ama en ufacık bir şeyde birbirinize saldıran bir çiftsiniz. Çiftmişsiniz daha doğrusu sevgili arkadaşlarım. Ve bu, durum böyle olunca e, aslında hem birbirini çok seven e, ve en ufacık bir şeyde birbirinden çok büyük nefret eden bir çift. E, vallahi yine bir araya gelme var arkadaşlar. Ha, bunun süresini siz biliyorsunuzdur. E, yani ben çok uzun sürmeyeceğini düşünüyorum. Tekrar bir, bu kişiyle bir araya gelme var. E, ve bu bir araya geldiğinizde e, bir evlilik olur mu? Bunu zaman gösterecek. Şu anda ben size evet tekrar barıştıktan iki ay sonra evleneceğiniz desem yalan söylemiş olurum. E, o yüzden biliyorsunuz beni, her şeyi böyle dobra dobra söylerim. Ama şu anda öyle bir şey söz konusu değil. Tekrar gelirse oturup konuşursunuz. E, artık birbirinize yaptığınız o hataları birazcık törpülemeye çalışırsınız. E, ve ondan sonra gerçekten temiz bir sayfa açarak da yolunuza devam edersiniz. En azından e, her iki tarafın da mutlu olabileceğini düşünüyorum sevgili arkadaşlarım. Şu anda beni kim izliyorsa, nereden izliyorsa, hangi şehirden hiç fark etmez. E, bu falım onun olsun arkadaşlarım. Abonelerime özel, abone olanlar kesinlikle fallarımdan faydalanacaktır. Abone olmayanları e, bu zincire katmıyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok emek veriyoruz ve emeklerimizin karşılığını da görmek istiyoruz. Hem izlenme olarak hem abone olarak e, ve sizden ricamdır. Fallarım eğer size hitap ediyorsa lütfen abone olmayı ihmal etmeyin sevgili arkadaşlarım. Şu da tabağımız. Şöyle göstereyim. Al birini vur ötekine. Yani gelen gideni aratırmış ya. Sizde de şu anda öyle bir durum söz konusu herhalde. Ya bir gelin ya bir damat. Ee, ya da kızınız ya da oğlunuz ya ikinci evliliğini yaptı ya da ilk nişanlılarından ayrıldı, pat diye başkasıyla evlendi. Ya da evlenmek üzere. Diyorum ya, al birini vur ötekine. Gelen de gideni aratmış. Mumla arıyorsunuz gerçekten. Ee, siz eski zamanlarda yaşayabilirsiniz. Kafanız eski zamanlara git, gitmiş olabilir. Bazen ben de öyleyim. E, bu ayıp günah bir şey mi? Tabii ki değil. E, keşke eski zamanlarda yaşayabilseydik. Ama e, sizin çocuklarınızda, çocuğunuzda bir eksiklik var. E, bir düşünce eksikliği. Yani buna kim iyi davranırsa e, bu onun peşinden gidiyor. Her iyi davrananı gerçekten insan zannediyor ve kendi gibi zannediyor. Ben çok iyi niyetli, e, temiz kalpli olduğunu düşünüyorum. E, ve etrafında bugüne kadar e, hep bu kişiye ne yazık ki uyanık insanlar denk gelmiş. Öyle ya da böyle bir şekilde e, Artık hiç sevmeden amaçları neydi bilemiyorum. E, görüşmeye devam etmişler. Bir şekilde yine olmamış. E, yani bakın size net bir şey söyleyeceğim. Sevgiliniz, nişanlınız hiç fark etmez. Eğer evlilik konusu açılıyorsa ve gerçekten de e, uzatıyorlarsa, artık böyle bir şeyin olmasını hani hiç böyle lafı bile geçsin istemiyorlarsa e, bilin ki ciddi bir ciddi bir şey düşünmüyorlardır arkadaşlar. Özellikle sevgilisi olan arkadaşlarım. Yani siz sevdiğinizden eminsiniz. Onun sevdiğinden size eminsiniz. E, ama ciddi şeyler konuşulmaya kalkınca eğer o erkek ya da kadın pır diye kaçıyorsa e, ya da başka konuşmalar karıştırıyorsa e, muhakkak ki bir böyle tilki dönüyordur onun kafasında. Yani buraya çok dikkat edin sevgili arkadaşlarım. Canlarım, hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Hadi bakalım. Beni şu anda kim izliyorsa bu falım inşallah ona güzellikler getirsin. E, güzellikler de sizleri bulsun. Hepinize şimdiden mutlu hafta sonları diliyorum. Sağlıklı günler diliyorum sevgili arkadaşlarım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.